Herkese selamlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Formula bir gündemini konuşacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nde olacak bu hafta sonu gerçekleşecek olan yarış. Videoya geçmeden önce ufak bir anons. Kanala abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz diyerek gündem konularına geçmek istiyorum. Çünkü böyle sıcak sıcak gündemler var. Evet, Formula birde geçtiğimiz hafta sonunda yarış yoktu. Evet, yoktu. Ondan önceki hafta yarış vardı. Evet, Singapur'daydı hatta. Ferrari çok kötüydü. Her zamanki gibi. Frenler gitmişti. Her neyse, güzel şeyler konuşalım. McLaren şampiyonluğunu ilan etti. Markalarda açık ara farkla şampiyon olmayı başardılar. Zaten altı yüz elli üç puan mı? altı yüz elliden fazla puan kazandılar. Orası net. Zaten en yakın rakipleri üç yüz yirmi beş puanla Mercedes, daha sonrasında üç yüz puanla Ferrari ve iki yüz doksan puanla da Red Bull geliyor. Ondan sonra da zaten yüz iki puanla Williams var. Williams da geçtiğimiz sezona göre bu sezon gerçekten çok ama çok iyi performans sergiliyor. Bunu da küçük bir dipnot olarak söylemiş olalım. Evet, McLaren şampiyonluğu kazandı dedik. Markalar şampiyonasında artık kim şampiyon olacak tantanası sona erdi. Onun cevabını aldık artık. Ama ikincilikte şu an Mercedes var. Dediğimiz gibi üç yüz yirmi beş puan. Ferrari üçüncü sırada üç yüz puan. Birbirlerine çok yakınlar. Keza Red Bull da öyle iki yüz doksan puan. Ki bu iki yüz doksan puanın iki yüz yetmiş üçünü tek başına Max Verstappen aldı. Yani e, Piastri ile olan puan farkı da altmış üç. Lando Norris'in Piastri ile olan puan farkı da yirmi iki. Çok yakınlar birbirlerine. Verstappen için şampiyonluk çok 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 küçük bir ihtimal. Yani absürt bir şey olması lazım gridde. Ama Piastri ve Norris savaşı önceki videolarda da dediğim gibi sezon sonuna kadar süreceğini düşünüyordum. Papaya kuralı bu iki pilot için işler mi bilmiyorum. Baktığımız zaman Piastri'nin bir tane yarışta Norris yavaş pit stop yaptı diye Piastri geçti Norris'e ama hani takım dedi ki ya dedi yavaş pit stop yaptık, yerini Norris'e versene.
Please let Lando pass, then you're free to race.
Ya adam lider. E, fark azalacak. Yani McLaren evet İngiliz bir takım. E, iki bin sekiz yılından itibaren bir şampiyon çıkartmıyorlar. E, son çıkardıkları şampiyon zaten Lewis Hamilton ve kendisi de İngiliz. Yani hem İngiliz son pilot şampiyonu olarak hem de son şampiyonları Lewis Hamilton. O sebeple Lando Norris'in de İngiliz olmasından kaynaklı Lando Norris'i şampiyon yapmak istiyor diye düşünüyorum ben McLaren. Çünkü Norris'in de yedinci sezonu bu. Formula birde geçirdiği yedinci sezon. Piastri'nin üçüncü sezonu. Yani üçüncü sezonda direkt şampiyonluk yaşaması Piastri ve Avustralyalı bir pilot. Avustralyalı bir pilot olmasından dolayı da açıkçası geri plana atıldığını düşünüyorum McLaren tarafından. McLaren'e sorsanız kim şampiyon olur? Herkes, yani herkes demeyeyim, çoğu kişi, yani yüzde doksana yakın McLaren'deki çalışanlar veya işte takım patronları, yöneticiler, C E O'lar kesinlikle Lando Norris'in adını verecektir diye düşünüyorum. Niye? Çünkü İngiliz takım Ve şampiyon İngiliz bir pilot olmasını istiyorlar. Avustralyalı bir pilotun şampiyon olmasından ziyade. Ama açık ve net bir şekilde Piastri'nin hakkını yendiğini düşünüyorum ben. Ama Allah'ıma şükür, Rabbime hamdolsun ki Piastri de bunun farkında. Hamilton e, ona bir tavsiye vermişti Singapur Grand Prix'si öncesinde ve kendisi e, tabii bunu e, basına söylemişti. Basından bir soru gelmişti Formula bir medyasında ve Hamilton Piastri için yerini geri vermemesi gerektiğini söylemişti. Ona tavsiyem bu olur demişti. Hani küçük o şeylerde yerini geri vermesin, hani saldırmaya devam etsin demişti. Piastri de Hamilton'a teşekkür etmişti ve bu tavsiyeye uyacağını söylemişti Oscar Piastri. Açık ve net konuşayım. Oscar Piastri şampiyon olursa anasının ak sütü gibi helal olacak diyebiliriz. Çünkü dediğimiz gibi sezon başından beri müthiş istikrarlı bir performans. kırk iki yarıştır, kırk bir kırk iki yarıştır hiç D N F olmamıştı. Geçtiğimiz yarışlardan birinde D N F oldu ve yarış dışında kalmıştı. Onun dışında zaten Hamilton bir rekoru vardı. kırk sekiz yarışlık. Onu geçemedi. Rekor yine Hamilton'da kaldı. Piastri'nin kazanma olasılığını, şampiyonluğu kazanma olasılığını ben daha yüksek görüyorum Norris'e kıyasla. Çünkü Norris agresif ve bazen e, bu agresyonu onu hataya da zorluyor ama Piastri e, full odak, full fokus. Ben eski sürüş stiline sahip pilotları daha çok seviyorum. Daha çok onlar bana keyif veriyor. Bu Piastri olur, Verstappen olur, Hamilton ve Alonso zaten geçmiş jenerasyonda yer alanlar. Yeni jenerasyona baktığımızda ve Verstappen'i de katabiliriz. Yaşı genç, yirmi sekiz yaşında. Piastri'yi de zaten katabiliriz. iki bin bir doğumlu. O sebeple ben Piastri'nin şampiyon olması gerektiğini düşünüyorum ve buradan Formula bir sezonunun sonuna ışınlayayım kendimi. Oraya bir mesaj çakıyorum ve Piastri şampiyon diyorum. Oscar Piastri şampiyon olacak diyorum ve klip olarak bu kısmı alıp editörümden de rica ediyorum. Saklısın. Çünkü bunu Formula bir sezonunun sonu bittiğinde kullanacağız. Evet, şimdi McLaren ve Piastri olaylarını bu şampiyonayı bitirdikten sonra gelelim Piastri Ferrari birlikteliğine. Evet, bir dedikoduya göre, bir rivayete göre kazan kaynıyor Formula birde yarış olmasa bile. Padok içindeki haberler, dramalar başka, padok dışındaki dramalar daha da başka. Bu yüzden Ferrari Oscar Piastri birlikteliği nasıl olur biraz da bunu konuşalım. Tifosiler, kırmızılar iki bin yirmi yedi sezonu için Lewis Hamilton'ın sözleşmesi sona erdikten sonra Leclerc'in yanına Oscar Piastri'yi getirmek istiyorlar. Piastri ve Leclerc ikilisi bence mükemmel bir ikili olabilir. Tabi altındaki araba da önemli. Hamilton'ın yedi kez dünya şampiyonu olduğunu biliyoruz. Ama gördüğümüz gibi şampiyonada, yani Formula bir iki bin yirmi beş sezonunda gösterdiği Ferrari ile olan gösterdiği birliktelikteki hayal kırıklığını da görüyoruz. on sekiz yarış oldu. Bir tane bile podyum yok. Sadece sprint yarış galibiyeti, bir tane sprint yarış poli var. O sebeple ana yarışlarının hiçbirinde podyuma çıkamadı Lewis Hamilton. Sezonun bitimine de zaten altı yarış kaldı.
E şimdi Amerika Grand Prix'si olacak. Orada neler yapacak, neler edecek? Yani orada da açıkçası sezon sonuna kadar ben Hamilton'ın absürt bir şey olmadığı sürece podyumda yer almasını düşünmüyorum. Bu sezon Hülkenberg'i podyumda gördük. Hadjar'ı podyumda gördük. Antonelli'yi gördük. Onu gördük, bunu gördük. Çoğu kişiyi gördük podyumda ama Hamilton'ı göremedik. Bu üzüyor tabii ki de bir motorsporları sever olarak beni. Çoğu kişiyi de üzüyordur diye düşünüyorum. Piastri'nin Ferrari'ye gelmesi de Norris'in sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında bitiyor. Piastri'nin de iki bin yirmi yedide bitiyor. Ve iki bin yirmi yedi sezonunda Ferrari takımına katmak istiyor Oscar Piastri'yi. Oscar Piastri ilk McLaren'e geldiğinde de Zak Brown onay vermemiş normalde. Eski bir Formula bir pilotunun açıklamasına göre, e, Zak Brown'la bir yemekte oturmuşlar ve orada Zak Brown Oscar Piastri'yi takımda görmek istemediğini ama üst yetkililerin Oscar Piastri'yi takıma katmak istediğinden dolayı evet demek zorunda kaldığını belirtmiş. Bir, tabii bu eski bir Formula bir pilotunun bir iddiası diyelim. Piastri'nin McLaren'e gelmesi ve McLaren'in çehresinin de değişmesi, yüz seksen derece müthiş bir çehre değişmesinden kaynaklı Piastri'nin McLaren işbirliğinin ben açıkçası bu sezondan sonra zaten bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü artık bir yani şampiyon olsa bile bu sezon Piastri, önümüzdeki sezon Norris'i şampiyon yapmak için çalışacak McLaren ve Piastri'nin de buna yardım etmesini isteyecekler ama Piastri'nin Norris şampiyon olsun diyeceğini de sanmıyorum. Yine ben kendim şampiyon olmak isterim der. O sebeple ben Formula birde iki bin yirmi beş sezonundan sonra Oscar Piastri McLaren birlikteliğinin bitmesini düşünüyorum. Keşke bitse ama iki bin yirmi altıda da bu devam edecek. Zaten yeni kurallar olacak. Aston Martin çok iddialı, Mercedes çok iddialı olacak, ee, önümüzdeki sezon. Bir yandan McLaren var. iki yıldır, e, grid'i domine eden bir araçları var. Bir yandan Ferrari, bir yandan Red Bull. O yüzden bakalım neler olacak, bunu bekleyip göreceğiz. Şimdi Red Bull'a geçelim. Red Bull'da gelecek sezon, yani bu sezon sonunda Yuki Tsunoda'nın sözleşmesi sona eriyor. Yuki ile yolları ayıracak gibi duruyor Red Bull. Yerine Isack Hadjar'ın gelmesi bekleniyor. Isack Hadjar Red Bull'a geldiğinde Liam Lawson'ın yanına yeni bir çaylak getirme planları varmış Red Bull'un iddialara göre. Yuki Tsunoda'nın da Alpine'e geçmesi bekleniyor. Colapinto'nun yerine Colapinto muhtemelen takımsız kalacak gibi duruyor. Belki gridin on birinci takımı olan, ilk kez Formula birde boy gösterecek olan Cadillac'ın Perez ve Bottas ikilisinden sonra yedek pilot olarak kadrolarına geçebilir. Felipe Drugovich de keza Cadillac'ın yedek pilotu olma adayları arasında ismi geçen pilotlardan biri. Bu Yuki Tsunoda ayrılığı, Hadjar'ın Red Bull birlikteliğinin açıkçası iyi olacağını düşünüyorum. Hadjar, Perez gibi aslında mülayim birisi. Etliye sütlüye karışmaz, yardımcı olur. Kendisinin nasıl bir lokasyonda, nasıl bir konumda olduğunu bilir. E, şu an Liam Lawson da takım arkadaşı diye tabii ki de iki çaylak pilot. Birisi ağır basmak istiyor, birisi baskın olmak istiyor. O baskınlığı gösterdi Isack Hadjar. Podyum da yaptı. Müthiş bir başarı.
Ama Red Bull'a geçtiğimizde Max Verstappen'e yardım etmek zorundasın. Max Verstappen'e geçmek istiyorsan yani tüm eforunu çarpı onla veya çarpı yirmi ile devam ettirmen gerekecek. Çünkü Max Verstappen inanılmaz bir pilot. Greatest of all time denilen pilotlardan birisi. Michael Michael Schumacher geldi be. Allah söyletti. Ben üzüldüm ha. İşte Max Verstappen diyelim ve Red Bull'un konusunu da buradan bir geçiştirelim. Çünkü Toprak Razgatlıoğlu'na geliyoruz. Toprak Razgatlıoğlu Portekiz'de Estoril'de ilk yarışı kazandı. Pole yarışını da kazandı. Bulega ile farkı aça aça gidiyor. B M W zaten markalar şampiyonasında liderliğe de yükseldi. Toprak önümüzdeki hafta kazandığında şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Geçen sezon şampiyonluğunu ilan etti. Bu sene de ilan edeceğini düşünüyoruz Toprak Razgatlıoğlu'nun. Seneye iki bin yirmi altı sezonunda Toprak Razgatlıoğlu MotoGP'de yer alacak. İlk sene ilk beş hedefliyoruz. İnşallah daha sonrasında da MotoGP'de de dünya şampiyonluğu gelecektir. Çünkü Toprak Razgatlıoğlu bunu başarır, bunu yapar. Ayhan Can D T M'de şampiyon oldu. Toprak Superbike'de şampiyon oldu. M D Double yaptı. MotoGP'de de ilerleyen senelerde, e, yakın vakitte de olabilir. Bunu öngörüyorum. Yani bunu istiyoruz. İnşallah Toprak şampiyonluğa ulaşacaktır MotoGP'de diyoruz. Toprak Razgatlıoğlu'na buradan başarılar diliyoruz. Gurur duyuyoruz. Ayhan Can bizi gururlandırdı. Toprak da bizi gururlandırmaya devam ediyor. Keza Bahattin Sofuoğlu, Can Öncü, Deniz Öncü de bizleri gururlandırmaya devam ediyorlar. Her zaman onların yanlarındayız. Her zaman destekçileriyiz. O sebeple onları buradan başarılar diliyoruz. Onlar bizi gururlandırmaya devam etsinler. Milli bayrağımızı dalgalandırmaya devam etsinler. Onlarla gurur duyuyoruz. Ve şimdi videomuzun sonuna geliyoruz. Benden şimdilik bu kadar. Kanala abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve hoşça kalın.